Teşekkür ederim tekrar söz hakkı verdiğiniz için e, değerli divan heyeti. Efendim öncelikle e, çok değerli Ahmet Şenkal Bey'in e, bir e, ifadesi oldu. Kendilerine çok teşekkür ediyorum iltifatları için. E, e, yalnız orada belki e, bir yanlış anlaşılma olmuş olabilir. Kendisine sporcu, e, genel sporcu sayılarımızdaki azalma yönündeki düşüncesine yüzde yüz katıldığımı belirtmek isterim. Benim e, o konuda e, sadece bir tespit e, olarak e, e, camiamıza bilgi aktarmaktı niyetim. E, yoksa zaten benim e, naçizane Galatasaray'ımız için e, kendi öz düşüncem değil sadece e, sporcu sayımız, Galatasaray olarak hep beraber e, galiba zamanımız gelmiştir. Önce küçülüp sonra tekrardan büyümeliyiz e, diye bir tezim var. E, bunun da hiçbir ayıbı, e, yanlışı olduğunu düşünmüyorum. Çünkü gerçekten e, her anlamda fazlasıyla e, şişmanladık zaten. E, hatta bu üye e, konularımız vardır malum. E, işte tüzük, üye sayılar vesaire. Orada da daima Galatasaray'ımız için söylediğim, e, yanlış anlaşılmasın ama e, altını bir kez daha çizeyim. Galatasaray hiçbir zaman bir spor salonu değil, bir spor kulübüdür. Efendim, e, seçimlerle ilgili konuda birkaç e, e, söz söylemek istiyorum. E, artık hepimiz için e, naçizane bir önerim olacak. E, sanıyorum ki gayet iyi her şeyin farkındayız. Galatasaray'da sürekli geçmişi konuşarak yarını maalesef ıskalıyoruz ve, ve maalesef Galatasaray'ın felaketine doğru meşru bir zemin hazırlıyoruz. Ee, şimdi önümüzde bir seçim konusu var. Ertelenir veya ertelenmez seçimler için yola çıkılmıştır. Başkan adaylarımız ortadadırlar. Ee, ekiplerini düzenlemektedirler. Ee, öncelikle şunu söyleyeyim. Ee, ön yargılarla kendilerini tenkit edeceğimize bence tüm Galatasaray üyeleri ve taraftarları da olarak e, teşekkür etmemiz gerekiyor. E, şimdi herkes e, diyor ki e, başkan adayları projelerini anlatsınlar. E, ben de burada açıkça sormak isterim. E, siz eğer e, yahut bu şekilde konuşan çok değerli üyelerimiz veya taraftarlarımız e, veya Galatasaraylılar, e, eğer sizler efendim e, Aday olsaydınız e, projelerinizi işte alın, bizim projelerimiz bunlardır. E, böylesine iletişimin pik yaptığı bir dünyada e, tartışın diye ortalığa saçar mıydınız? Şimdi bu siyasette de böyledir, sporda da böyledir, yönetimde zaten böyle. Eğer bir şeye soyunuyor iseniz sadece başlık verirsiniz. En ince detayına kadar ne yapacağınızı ancak seçildikten sonra ortaya çıkartırsınız. Dolayısıyla böyle bir şey yoktur ve bu işte düşünüldüğü, konuşulduğu kadar o kadar basit bir şey değil. Şimdi bence e, Galatasaray'da adaylara e, veya ekiplere şunu da yapın diye öneri yapmak yerine e, bizim e, şu net e, üç milyar kadar borcumuz var. İşte bu borcu ne kadar sürede, e, ne kadarlık kısmını indireceksiniz diye sormamız gerekir diye düşünüyorum. Ondan daha önce de hangisi önce yapılmalıydı? Seçim mi, Mali Genel Kurul mu? Bu husustaki düşünceleriniz ne idi diye sormamız gerekirdi diye düşünüyorum. Galatasaray'da bir başka soru olarak bugüne kadar yapılmamış hangi radikal ve rasyonel kararları başlık olarak sadece alacaksınız diye sormak gerekirdi diye düşünüyorum. Bu devre, bu dev markanın eski elit haline hangi başlıklarla döndüreceksiniz diye sormak gerekirdi diye düşünüyorum. Birçok dev markanın yönetiminde bulunmuş olan biri olarak bunları söylüyorum. Yoksa dünyadan çeşitli örnekleri vermek gerçekten kolay. Galatasaray elbette çağdaş normlarla yönetilmeye mecburdur. Ancak pazarlama literatüründe bir kural vardır. Think global, act local derler. Yani dünyevi düşün, lokal uygula. Bu kural bugün de geçerlidir ve inanın dünya küçük bir köy haline gelmiş bile olsa yarın da geçerli olacak. Dünya örneklerinden bahsederken veya kendimize benchmark olarak seçtiğimiz spor kulüplerinin onlardan bahsederken o kulüplerin de idari, sportif ve mali içerik yapılarını çok çok iyi incelememiz gerekir diye düşünüyorum. Maalesef Avrupalıyız demekle olmuyor. Onlar gibi yapalım demekle de olmuyor. Başarı için Avrupa, Avrupalı gibi hareket etmemiz gerekiyor. Söz hakkı için tekrar çok teşekkür ederim.